Babatorik.
Süper Lig'de haftanın kapanış maçında Elazığspor kendi sahasında Gaziantepspor'u konuk ediyor. Elazığ önemli bir e, iş yapmıştı ama e, hani Kayseri Erciyes'in ve Kayserispor'un galibiyetleriyle birlikte biraz da üstteki takımların sayısı arttıkça ve onların hepsi birden hani düşmeme e, yani düşme potasına girip düşmeme refleksi gösterdikçe Elazığ'ın eli biraz e, güçsüzleşti diyebilirim. Bu haftayı da onlar e, Erciyes deplasmanındaki bence bir final maçı oynadılar ama ilk yarıda daha maç bitti. Kayseri Erciyesspor hakikaten çok hak ederek, oyunu forse ederek e, yani Elazığspor'un fişini çekti maçın daha başında. Ee, bu da biraz moralleri bozmuştur Elazığ cephesinde. Bunu söylemem lazım. Orta sahayı hiç tutamadılar. Orta sahada hiçbir direnç gösteremediler ki hani hoca orada Bilika'yı deniyor ve işte Sane zaten bildiğimiz bir oyuncu. Biraz daha böyle direnci arttırmak için stoper Bilika'yı orada kullanıyor ama o bile işe yaramadı. O bile Elazığ için e, çare olmadı. Bu maçta Elazığspor'un önemli oyuncularından Serdar Gürler sarı kart cezası olduğu için forma giyemeyecek. Antep e, Kasımpaşa karşısında gollü bir beraberlik aldı. E, o da yine ilk yarıda skor anlamında bir noktaya gelen bir maçtı. İlk yarıda dört golün olduğu bir maçtı. Kolay atıp kolay kolay gol yiyorlar. Elazığ karşısında da bunun böyle olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Sergen Yalçın sonrası dönemde onlar da bir arayış içerisindeler. Aşağı yukarı aynı kadroyla oynuyorlar. Aynı oyuncu tercihleriyle oynuyorlar. Karcamaskas'ın sakatlığı olduğunu düşünüyorum ben. Herhalde o yüzden Serdar tercihi oldu. Onun dışında çok farklı bir kadroyla ya da farklı bir dizilişte ya da oyun prensibiyle oynadıklarını söyleyemem. Bu maça dönecek olursak da ben bu maçta Elazığspor'un daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve hani o yüzden bir adım öndeler. Antep rahat bir takım. Hani Antep e, tabii ki puan olarak işin hani onlar da fişini çekmiş değiller. Hani arada bir sekiz puanlık fark var. Onlar da hani geride kalan haftalarda sıkıntı yaşamak istemeyeceklerdir ama biraz daha bir nebze daha rahat yani sonuçta karşılaştırdığımızda Elazığspor'la. O yüzden böyle bir durum söz konusu. Taraf oynayacaklar için ben hep söylüyorum, son haftalara gelirken kim daha çok istiyorsa bu bir ihtimaldir. Burada da bunu deneyebilirsiniz. Bunun dışında da ben iki buçuk gol üstü bekliyorum. Bunun dışında tabii yine ekleyelim. Elazığspor'un e, cezası nedeniyle hani bu maç seyircisiz, yani kağıt üzerinde seyircisiz ama kadın ve çocuk seyirciler tarafından izlenecekler. E, o yüzden bunu bu maçı Elazığ'ın bir adım önde olduğu ama gollü bir maç şeklinde yorumluyorum.